Embriyo dondurma işlemi son belki de beş altı yılın önem kazanmış bir laboratuvar metodu. Çünkü yumurta toplama, geliştirme aşamaları ve ilaç kullanma süreçleri kadınlarımızı oldukça yormakta tüp bebek tedavisi sırasında. Embriyo haline geldikten sonra ve transfer edildikten sonra eğer hala embriyomuz elimizde kalmış ise aynı kalitede transfer ettiğimize benzer, bunların saklanması işlemi aslında embriyo dondurma ve böylece az önce bahsettiğimiz aşamalar tekrar tekrar yaşanmadan sadece transfer işlemi için embriyoların çözülüp kullanılması mümkün. Kimlerde dondurma işlemi yapılır? Bir kere standart olarak kalan kaliteli embriyolar varsa elbette ki çiftlerin onayıyla dondurma işlemi yapılır. Bir başka yolda mesela çok az embriyo üreten çiftler vardır ve zaman aleyhlerine işlemektedir. Bir havuz sistemi kurarız. Bu havuz sistemi dediğimiz şey de kadının yumurtalarını defayeten uyarıp toplayıp embriyo haline getirip saklarız. Onun için bir böylece embriyo havuzu oluştururuz. Bu da gene dondurma işlemiyle gerçekleştirme, dondurup saklama işlemiyle gerçekleşmektedir. Ya da polikistik over hastası hiperstimülasyonla sonuçlandı. Yani karnında şişme, sıvı toplaması gibi yan etkiler oluştu. Bu hastalara embriyo transferi yapmak doğru değildir. Mesela onların embriyoları da dondurulup saklanabilir. Veyahut da e, işin sevimsiz tarafını düşünürsek kanser hastaları için de bir embriyo dondurma programı e, yapılabilir. Bundan kastım nedir? Henüz çocuk sahibi olmayı düşünmemektedir ama maalesef bir meme kanseri e, teşhisi almıştır kadın erken yaşta e, ve kullanacağı ilaçlardan ötürü de yumurtalık fonksiyonları bozulacak ve anne olma şansını elden kaybedecektir. O dönemde belki hayatta kalmak elbette önemlidir ama işler bitip iyileşildikten sonra kadın anne olmak isteyecektir. İşte bu dönemlerde anne olmasını sağlayabilmek için önceki süreçte tedavisi henüz başlamadan e, bu çiftlere de yumurta toplama ve embriyo haline getirip dondurma işlemi e, yapılabilir. Ve bunlar oldukça e, sonuçta e, elde ettiğimiz gebeliklerimiz de söz konusu e, ve doğumla sonuçlanan e, oldukça yüz güldürücü, keyifli e, bir tedavi sonu e, sağlamakta bize.